Bir gün kalbim dolaşmaya çıkmıştı ki ben yoktum yanında. Ve ama başımı da almıştı ki eller yanı başında. Akıl bana lazımdı oysa ve ayağım takıldı taşlı yolda. Tökezim var benim. Şendim ben çocuktum, uçurtmalar üzere ben uçtum. Terazim bozuldu bir kez ki ölçeğim ile malum ve mizanım ile marufum. Çakılmışlığım var benim. Bir yerim kanadı akşam vakti, aylardan da yaz değildi. Anam olsa tütün basardı ki tütün ne efkar alır. Lanet olsun o kana, akmaktan bir türlü arlanmadı. Kansızlığım var benim. Ben ki mücrim bir kulum, tezkiyeyi bir kulda aradım. Ne güzel güldü ve ne güzel aldandım. Namazım olsa elimden tutardı ki salat ne gamları hiç yapar. Lanet olsun mücrim ruhuma, ol bedenden gidesim var benim.